En sık yaptığımız botoks cinsi yüz botoksudur. Ama eskiden yüz botoksu dediğimizde alın, kaş arası ve göz çevresi, kaz ayağı anlaşılırdı. Ama artık birçok bölgeye daha fazla botoks yapabiliyoruz. En sık yaptığımız şey kaşların çatılmasını engellemek, alın çizgilerin açılmasını engellemek ve kaz ayaklarının açılmasını engellemek. Burada hemfikiriz, bunu birçok insan yaptırmıştır. Ama devamında bizim yüzde en çok uyguladığımız bir alanda diş etlerinin görünmesini engelleyen gummy smile dediğimiz gülüş estetiği için kullandığımız dudak üstü botokslar. Yine çok fazla sigara kullanan hastalarda dikey çizgilerin, barkod çizgilerin oluşmasını engellemekte botoks kullanmaktayız. Bir diğer ise ifadede değişiklik yaratmadan yaptığımız botoks ise ağız kenarlarını yukarı kaldıran depresör anguli oris dediğimiz kasa yapılan botokstur. Bu da ağız dudaklarını hafiften yukarı kaldırıyor ve mutsuz görünümü silmeye yardımcı oluyor. Diğer bir yüzde yaptığımız en sık botoks yeri ise çene ucu. Çene ucunu hafiften dışarı doğru çıkmasını sağlıyor. Aynı zamanda ifadeyle mimikle oluşan çene ucundaki portakal görünümünü siliyor. Bu dönemde benim en çok sevdiğim, yeni yeni insanların da öğrendiği, istediği bir alan ise yüzün devamı olan boyun botoksu. Boyuna uyguladığımız botoksa aynı zamanda Nefertiti lift de deniliyor. Mısır tanrıçası Nefertiti'nin boynu düşünülerekten isimlendirilmiş boyun botoksu ise çene hattının ortaya çıkması ve boyunun erken yaşlanmasını engellemek için yapılıyor.